Ne yapayım bugün? Size biraz ekonomi anlatayım istiyorsanız. Anlatayım. Şimdi bakın çocuklar, aşağı yukarı çoğunuz yüksek taksit sahibisiniz, bazılarınız doktora falan yapıyorsunuz. Burada çok güzel bir konu olacak, bak bu sohbeti iyi kaydedin de anlatayım. Evet, başlıyorum artık. Şimdi bakın, siz Mühendis oldunuz, avukat oldunuz, doktor oldunuz veya aranızda sosyal sosyal bilimlerde okuyanlar da var. Şimdi size bir beyin jimnastiği yaptırayım mı ben? Hepinize bir beyin jimnastiği yaptıralım ve zaman yolculuğu yapalım. Bugünkü konumuz zaman yolculuğu olsun. Ama zaman yolculuğu ekonomik zaman yolculuğu. Bakalım ve sohbetimize başlayalım. Evet. Şimdi Mustafa sen yapıyoruz bu zaman yolculuğunu. Şimdi Mustafa kardeşimiz bizim gerçekten de üniversite imtihanında yani lise sonunda girilen üniversite imtihanında işte yüzde birlik dilime girdi. Çünkü bir okul kazandı. O okulu bitirdi ve şu an yüksek yapıyor diyelim. Burada onu hafif tanıtmış olalım. Reklamını da yaptık Mustafa'nın. Bu arada Mustafa da bekar. Onu da söyleyelim size. İşte bu Mustafa kardeşimize beyin jimnastiği yaptırıyoruz. Mustafa, güzel kardeşim. Şimdi senin yaşın 22 mi? 23 mi? 23. 10 yıl sonrasına gitsek, yani yaşın 33 olduğu zamana gitsek, 33 yaşındasın diye hayal et kendini. 33 yaşında, yani bundan 10 sene kadar sonra senin bir tane dairen olsun mu? Bir evin olsun mu? Olsun. Tamam. Bu evin nerede olsun Mustafa? Etiler'de olsun. Tamam. Güzel. Etiler'de karşılık bir ev olsun. Etiler'deki evin bir trilyonluk olsun. Tamam. Yani bir milyon liralık olsun yeni hesapla. Bir milyon liralık bir evin olsun. On yıl sonra. Pekala Mustafa. On yıl sonra bir tane araban olsun mu? Yani sadece bir tane araban olsa olsun mu? olsun? Ne olsun? Mercedes cip olsun diyorsun. Başka cip olsa olmuyor mu? Kurtarmıyor mu? Tamam. <laughs> Mercedes cip olsun. Bir tane de Mercedes kaç lira bunlar? 200-300 lira mı? 400 lira. bir cip olsun. Oldu sana 1 milyon 400 lira değil mi? Tamam. Peki 10 yıl sonra 33 yaşına geldiğinde Mustafa senin kenarda köşede paran olsun mu? Olsun. Ne kadar olsun Mustafa? 1 milyon diyorsun ama 600 olsun hesap düz olsun. O oldu mu? Oldu. Evet. Mustafa'nın 600 lira da parası oluyor. Toplam 10 sene sonraki hayali 2 milyon lira. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakın, Mustafa diye bir arkadaşımız var. Üniversite imtahanında derece elde etmiş, daha sonra okulunu başarıyla bitirmiş ve şu an yüksek yapan yani doktora talebesi bir arkadaşımız. Bu arkadaşımızın hayali 10 sene sonra bir evinin bir arabasının ve kenarda köşede bir parasının olması. Bu da 2 milyon liraya tekamül ediyor. Şimdi bakalım bu hayal gerçekleşecek mi? Onu göreceğiz. Şimdi dünya matematik üzerine kuruldu. İşte biz de bir matematik hesaplayacağız. Mustafa evladım senin 10 sene sonra 2 milyon liranın bir kenarda köşede olması için yılda senin kenara köşeye 200 bin lira koyman lazım. 200 bin lira koyman için de kenara köşeye ayda senin neredeyse 18 bin lira kenara koyman lazım. Mustafa senin ayda 18 bin lira kenara koyman için güzel kardeşim en az 30 bin lira kazanman lazım. 30 bin lira kazanabilir misin sen yavrum? Şu an girsen bir holdinge okulu bitirsen kaç lira alırsın? 3 bin 5 bin lira doğru mu? Doğru. Bu ne demek? Sen ayda 18 bin lira kazanamayacağın için ortalama olarak bu senin hayalin olur mu? Nah olur derler ama ben öyle kötü söz söylemem. Böyle bir hayal olmaz. Senin hayalinin gerçekleştirmesi için olması gerekeni söyleyelim. Evet 5 bin lira aylık alsan ortalama istikrarlı, 3 binini biriktirsen senede 36 bin liran olur. 10 sene sonra da en fazla 360 bin lira olur. Matematik ilimi böyle söylüyor. Yani sen okursun, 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 yüksek kere yüksek yaparsan 10 sene sonra bir ayının kiracısı olursun. Bir sonradan görmenin kiracısı, bir fatura hırsızının kiracısı, bir uyuşturucu kaçakçısının kiracısı, bir boş geçmeyeli meyce diye cebe indiren bir din tüccarının, bir layiğin, bir entelin, bir dantelin baba parası yiyen birinin kiracısı olabilirsin. Evinde olmaz. Metrobüste oraya gidersin. metroyla ile gelirsin. İşte demek ki para kazanmakla akılın, tahsilin alakası yok. Ama ben niye size inatla okuyun, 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 okuyun diyorum. Şu an Mustafa'nın başına gelen şey bütün mühendislerin, avukatların ve doktorların başına gelecek olan şeydir 10 sene sonraları için. 10 sene sonrası hayallerini en fazla şöyle kurmadılar. Yani ayda 3 bin lira biriktirirsek senizde 36 bin lira olur. 10 sene sonra 360 bin liramız olur. Ya kayınpederden para otlanırız ya anamızdan babamızdan bir yer sattırırız. Belki bir dairemiz olursa olur. Belki de 20-30 bin liralık bir tane arabamız olursa olur. Kenarda köşede de bir paramız olmaz. Hayalini kursanız daha doğru. Peki bu hayali nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Bundan daha iyi şeyler nasıl olabilir? İstanbul'da bir buçuk milyon tane daire, envai çeşit lüks araba var. Bunları nasıl alabilirsiniz? Kesinlikle ve kesinlikle ticaretle uğraşırsanız ancak para kazanabilirsiniz ve kendinizde köşenizde para olabilir. İşte Fahri Kainat Efendimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ey Allah'ın kulları korkmayın ticaretle uğraşın rızkın onda dokuzu ticarettedir. İşte bir şekilde ben de inadına sizi ticarete sokmak istiyorum. Ama inadına ticarete sokmanız için sizi okulunuzu, tahsilinizi asla ve katil surette yarım bırakmayın. İnadına üstüne üstüne gidin diyorum. Evet bir şeyin ticaretini yapmalısınız. Ama bari ticaretin en güzel olan ilmin ticaretini yapın. Fikirlerinizi satın. Fikirlerinizi insanlara anlatın. Fikirlerinizin etrafında insanlar birlik olsun. İşte o zaman bütün hayallerinizi gerçekleştirirsiniz. O dairelerde yüzlerce daire alırsınız. Dairelerinizin zekatlarını verirsiniz. Dairelerinizde kiracılığınızdan para almazsınız. Onların çocuklarını çocuklarını okutursunuz. Eğer ilminizin ticaretini yapmazsanız ya da bir şekilde bir okulunuzu bitirdikten sonra ticaretin içine giremeyecekseniz hiçbir köle 10 yıl sonra değil 40 sene sonra da hiçbir hayalini gerçekleştiremez. Hep borçlu, hep borçlu, hep borçlu, hep borçlu kalırsanız. Çünkü 1930'lu 40'lı yıllardan sonra matematik ilimi, iktisat ilimi iyice ne gelişti ve insanların çaplarını ve kazançlarını hesapladılar. Sonu biliyorsunuz işte ben size anlattım. Aç at mı daha yük çeker, çok atma daha yük çeker. İşte anlatıyorum köleliği anlattığım videolarımı seyredin benim. Demek ki bir insan okuldan mezun olur olmaz ona otomatik olarak bir standart koyarlar ve o standart dışına çıkmasına izin vermezler. Zaten büyük şirketler müşveti verirken bile böyle yapar. Meşhur Siemens'ler, bugünkü Siemens'lerden başlamıyoruz. Uluslararası skandallar oldu. Yani böyle olunca suçunuzu teşkil etme Zaten etse bize dava açsalar çok umurumuzda değil. Paramız var bizim. Biz de onlara karşı dava açarız. Hani diyorlar ya paran kadar konuş. Biz de şimdi böyle kaşınıyoruz ya bize dava diye böyle diyoruz. Çünkü biz insanları iftira etmeyiz. İşte bu büyük uluslararası şirketler, büyük otomobil lobileri, işte büyük ilaç firmaları hep bunu yaparlar. Dünya Sağlık Örgütü'nü bile şebeleye çevirmiş ilaç firmaları. Ne yaparlar? Bakarlar rüşvet verirken derler ki ya bak senin aldığın para beş bin dolar, yılda alırsın altmış bin dolar, 40 yıl çalışsan alacağın para işte senin üç bin dolar, beş bin dolar. Al bu parayı dediklerinde o işte etik değerlerden bahseden etik vakıfların sahiplerinin bile rüşvet aldığını dünyada görürsünüz. O halde siz düşmanınızı düşmanınızın silahıyla savaşın. Dünyada artık silahlar ve savaşlar parasal savaşlara döndü. Büyüklükleri anlamaya çalışın. Bakın Türkiye'deki en büyük firmalarda 70 bin 80 bin kişi çalışıyor. Amerika'da Walmart, Walmart diye böyle firmalar var. Gıda devleri veya işte otomotiv devleri veya petrol devleri. Bunlar da yani milyonlarca insan çalışıyor. Korkunç büyüklüklerle ancak onların silahıyla mücadele ederseniz Sizin amacınız savaşmak değil, sizin ama amacınız barışmak, huzur olması. Sizin de huzurunuz, ailenizin de huzurunun olması. Mustafa Ahmet Mehmet, ha bunu da söyleyin. Bundan sonra haftada ya da haftada olmasa da ayda birkaç gün bu yalıda toplantı yapalım. Gelsin millet görsün. Bu vatan evlatları nerelerde ölüyor, niye ölmüş, niye önünden geçemiyorlar şu rıhtımların. Bunları görsünler, bunları anlatalım. Bunu da unutturmayın, hatırlatın bana. İşte velhasıl çocuklar ki herkes her üniversitede okuyan genç muhakkak ve sureti katiyede ne yapmalı biliyor musunuz? 10 yıl sonrasını düşünmeli. 10 yıl sonra ben nerede olacağım diye kendine bir hedef koymalı. Hedefsiz insan olmaz. Allah bize hedef koymuş. Yaşayan kula bile hedef koymuş. Cennete gitmek ya. Cennete gitmenin hedefi var. Cennette hangi mertebeye gideceğinin de hedefi var. Cehennemde de nereye gideceğinin hedefi var. İşte o açıdan bizim hedeflerimiz hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmak, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışmak. Ama yeryüzündeki hedeflerimize de, hedeflerinize de ulaşın. Muhakkak kafanızda çıtalar koyun. Buralara yapmam için neler yapmam lazım? Mesela şu hedefe ulaşmam için benim ne yapmam lazım? Bakın, üniversitede bir yılda bu kadar kitap okutulur. Dört yılda da bu kadar kitap okutulur. Bu kitabın hepsini okumuyor ki zaten talebe. Allah aşkına yani bu kitap size bir şey katmaz ya. Bunun yanına birkaç tane ek başka bir kitap okuyun, bir şey öğrenin. İnadına hocaları zorlayın ya. Hocaların kapısına vurun tak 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 diye. Hocam ben bunu anlamadım deyin. Anladığınız konuyu detaylı sorun. Hiçbir tane hocanın ben daha geri çevirdiğini görmedim ya Türkiye'de. Gidin sorun. Hem de hocalar emin olun. Doçentler, profesörler, doktorlar. Kendine soru soran insanı daha çok sever. Ona referans olur. Onu bir yerlere tanıtır, anlatmaya çalışır. He böyle yapıyorsun sizi reddedeni de bana söyleyin ben onun aklını başından alırım elhamdülillah. Hani gideriz ona da bunun hesabını sorarız yani. Ama ben daha bugüne kadar böyle olay görmedim. Gerçekten de gidin öğrenin. Bakın bir konunun yanına bir konu koyun. Üniversiteyi bitirdikten sonra asla ve katta iş aramayın. Sakın böyle salak salak işler yapmayın. Eğer üniversitede okuyorsanız okuma sıralarında okurken stajlara gidin. Okuma sıralarında iş arayın. Yani çok vakti oluyor insanın. Soruyorsun en son hangi kitabı okudun diyorsun boş vaktim yok diyor. Ulan komple boşsun zaten. Nasıl boş vaktin yok senin yani? İşte çocuklar onun için milleti kandırmayın, ailenizi kandırmayın. Allah aşkına okurken eğer okuduğunuz konuyu yapacaksanız, okuduğunuz konuyla ilgili bir iş yapmak, iş kurmak istiyorsanız lütfen ikinci sınıftan itibaren, üçüncü sınıftan itibaren staj gibi gidin gelin, iş adamları sizi tanısın. Kötü bir şey yok. Vallahi billahi okumuş, tahsili bir insanı görünce insan oğlundan, evladından daha fazla seviyor. Sonra gidin hocalarınızla irtibata girin, hocalarınıza sun. Hocam ben bir şey yapmak istiyorum, ailemin durumu şöyle, böyle değil. Bak vallahi geri çevirmez insanlar. Hem de iki açıdan çevirmez. Bir de o da böyle ileride cevval talebeleri olsun, onun etrafında böyle birileri olsun ister. Çok iyi bir şeydir, paylaşın. Sorun ya. İnsan bir kere bu yaşlandıkça insanlar ilimde de ilerlettikçe belki yakınından yüz çevirir. Kendine bir şey soranın yerine doğru gider. Yani o da o tarafa doğru yönelir. Yani dediğim gibi aman bak okuyalım. Beşik'ten mezara kadar okuyacağız. Ama muhakkak ilmimizin de ticaretini yapmaya çalışacağız. Son sözlerimiz de nedir? Muhakkak hocalarınızı gidin sorular sorun. Onlardan tavsiyeler alın. Kendinizden büyük 20-30-40 yaş olan insanların sözlerini dinleyin bir müddet. Sakın iş kurmamış adını vereceği iş aklını dinlemeyin. İşte evlenmemiş bir insanın evlilik hakkında vereceği dinlemeyin. Kur'an'ın ilk ayetini son ayetini bilmeyen, Kur'an'daki surelerin kelime manasının ne olduğunu bile bilmeyen adamdan Kur'an dersi vaazı almayın. İşte dediğim gibi huzurlu olun, mutlu olun ve hücum edin. Hücum edin, hücum edin. Bilgi berekettir, unutmayın. Hadi hakkınızı helal edin. Bana da öldükten sonra dua edin.